Allah o kadar ısrar etti ki Naz. Bir yerden sonra kıramadım tabii. Bu yörenin ıncığını cıncığını sen bilirsin dedi Naz. Sensiz yapamayız dedi.
Hadi la atma.
Ne atacağım ya? İnanmıyorsan Naz ablaya sor.
Ne? E biraz önce Naz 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 diye atıp tutuydun. Şimdi ne oldu he?
Ya yanındayken tabii saygıdan abla diyeceğiz. Zaten ablam yaşında falan. Değil mi abla?
Bilmiyorum artık. Sen daha iyi bilirsin Naz'ı.
Ya yok ben nereden bileceğim? Bir iki kere ya gördüm ya görmedim.
Bana bak. Ne iş yapmanı istiyorsun senden bu Naz?
Herhalde kömür falan taşıtıracaktır anacığım.
Sen sormadım Dursun.
Doğru ana.
Anlat bakayım.
Neredeyse bütün evleri gezdik bugün tek tek. O kadar sevindim ki anne. Herkes sen varsan olur diyor.
E, tabii öyle diyecekler uşağım. Benim aslan oğluma güvenmeyeceklerine kime güvenecekler, öyle değil mi Besim?
Öyle öyle. İnşallah hayırlısı olur Ali kardeş.
Zeynep ne dedi? Sevindi mi? Sevinmiştir kesin.
Ee, düğünde yakındır herhalde. He?
Fazla uzatmayalım diyor Zeynep. Tabii ben de. Araya o kadar çok şey girdi ki nişanlı olduğumuzu unuttuk neredeyse.
Eklime Ahmet nerede? Çağır da görelim onu da.
İşte burada. Gelsene oğlum dışarı. Nenen görsün, dayın görsün.
Hayır gelmeyeceğim. Kimse görmez.
Gel dayıcığım gel. Aslan gibi olmuşsun sen ya.
Ay nenen kurban olsun sana. Gel bakayım bana. Gel gel gel. Aslan oğlum benim. Padişah olmuş bu padişah. Maşallah maşallah.
Ula Ahmet. Korkmay mısın lan?
Yo niye korkayım? Zaten hepsini kesmeyecekler ki. Azıcık ucundan.
Uy.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Hasan Efendi neredesin sen?
Neredeyim? Kasabaya indim de.
Ben Faruk.
Ee, Faruk Bey buyurun.
Bak ben Erdal Naz oturuyoruz otelde. Projeyi konuşuyoruz. Gelsene buraya.
Ee, tabii gelirim ama ben şu an köydeyim.
Olsun sen yine de gel. Gel. Biz daha oturuyoruz zaten.
E, tamam.
Ne yapıyorum ben ya?
Ne oldu sevdiğim?
Aşağı bir baksana. Çaktırmadan bir gelsene aşağı, bir şey konuşacağım.
Dinliyorum canım, ne oldu?
Ee, sabah Naz'ın babası geldi biliyorsun. Büyük patron. Arkasından da mimarları geldi. Hep çalıştıkları.
Biliyorum ya sevdiğim, ben de yanındaydım.
Ha işte. Ee, bir merkez istiyorlar. Yani herkesin gelebileceği ana bina gibi. Oradan yerleştirecekler turistleri.
E
Bizim evi düşünüyorlar.
ne demek düşünüyorlar?
Yani satın almak istiyorlar.
Ha. Sen ne dedin peki?
Bir şey demedim. Seninle konuşmadan nasıl diyebilirim?
E ne diyorsun, satacak mı?
Bilmem, aklına yattı gibi ama nişanlısını ikna ederse gerisi kolay.
Ne? Bir de nişanlısı mı var?
Ya öyle nişanlı değil baba.
Nasıl nişanlı?
Yani önemli bir şey değil işte, ben sana sonra anlatırım. Baba ne olursun, bu evi mutlaka ne olursa olsun almamız lazım.
Tamam kızım. Satmayı kabul ederse alırız.
Söyledikleri para çok ciddi Zeynep.
Biliyorum. Bu köyde hiçbir ev o kadar para etmez.
Sen ne diyorsun peki?
Tamam.
Ne tamam?
Satmak istiyorsan satabilirsin. Ne olacak ki? Yeni bir ev buluruz.
Bak bunları şey olsun diye söylemiyorsun değil mi?
Yok yok yani gayet ciddiyim. Hem kimse oraya o kadar para vermez.
Satalım mı yani?
Hı hı.